Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte köpek balığı oyunu oynayacağız ama şu kayıt şeysi yüzünden bu videoyu şu an 3. çekişim arkadaşlar. Yeter artık. Zaten bu oyunu herkes biliyordur. Köpek balığı oyunu işte, köpek balığı sizi yemeye çalışıyor. Biz de bir şeyler toplamaya çalışıyoruz. Efendim.
Sen hiç köpek balıkçısı gördün mü?
Yani o şakayı yapma yeter. Evet arkadaşlar, yanımda annem de var. Burada topluyoruz. Yaprak önemsiz falan. Kil. Bu oyunu Türkçe'ye kim çevirdiyse ellerinden öpeyim. Aa, köpek balığı. <laughs> Köpek balığı gelecekti. Hadi, bu oyun başkalarıyla da oynanabiliyor ama benimle oynayacak birisi yok. Evet, şuraya atıyoruz arkadaşlar. İlk önce şey... Aa, köpek. Aa, köpek balığı. <laughs> Suya yanlışlıkla düşüyorum. Kesinlikle bilerek atlamıyorum. Şimdi üretimden bir ateş yapmamız lazım. İlk önce balıkçı şeyi yapalım bence. Bence bunu balıkçı şeyini. Şöyle ilk önce balık yapmamız lazım. Balık için buraya bunu koyduk. Sonra yağmurluk su için neler lazım? Şunu şuraya alacağım arkadaşlar. Yoksa öleceğiz. Önemsiz de saman lazım arkadaşlar. Onu önemsiz diyor yani. Ama çok önemli. Saz geldi bir tane. Hadi yakala şunu. Aa, bu da saz. Evet, gene saz geldi. Sazı tamamladık. Şimdi bize hurda yani önemsiz lazım. Bu da saz. Sazlar önemli. Ama sazlar niyeyse çok gelmeye başlamışlar. Ha şu şey. Şundan ihtiyacımız var arkadaşlar. Şu pet şişe var ya içinde. Onlar. Ha. Bakın önemsiz dedi ya. Biz artık yağmurluk yapabiliriz. Yağmurluğumuzu şuraya yerleştirelim bence. Evet. iki tane. Neyse. Ha, tamam, sandık yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar buradan balık tutmamız lazım. Dur hemen balık tutalım. Şuradan balık balık. <laughs> Şu hamsi yapamıyoruz. Oluşturmak deyince bu 2 dakika sonra tutacak balığını inşallah. Buradan su yapacağız arkadaşlar. Tabii reklam girmezse Facebook bize acaba reklamdan şey atabiliyor mu, telif atabiliyor mu bilmiyorum ama Facebook'un reklamını yaptım sonuçta. Evet, buradan da su yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz o balığı yapıyoruz ama pişirmek lazım o balığı. O yüzden ateş lazım. Bu oyunu iki kişi oynamak gerekiyor arkadaşlar. Birisi balıklarla ilgilenirken birisi de etraftan şey kullanması lazım. Yani birisi yemek ihtiyacını karşılayacak, birisi şey toplayacak. Biz iki kişi gibi davranmaya çalışıyoruz. Eskiden bu oyunu bir arkadaşımla oynamıştım arkadaşlar. İki kişi rahatça oynuyorduk. Hatta onda biraz zorlanıyorduk da. Şimdi bakalım ne yapacağız. Biraz oduna ihtiyacımız var. O zaman video çekmemiştim.
Odun lazım bize, odun. Bakalım odun var mı? Bir tane daha odun lazım. Şuradan alırız odunu. Yok artık ya. <laughs> Yok artık ya dedikten sonra 100 tane odun gelmişti. Şunları da alalım. Önemsizler önemsiz. Evet, çok mantıklı bir cümle. Bu cümleyi hayatınızda hiçbir yerde duyamazsınız. Evet, yaratalım hemen şunu. Biz niye yaratıyoruz böyle şeyleri bilmiyorum. Piu. Böyle bir vurdum oldu. Bir de ne becerikli adammışım ya. Bir tane vuruyorum. Direkt ateş, direkt malzemeleri koyuyorum. Bir tane çekiç çakıyorum. Direkt istediğim şey oluyor. Ne becerikliyiz ya. Bu oyun çok mantıklı arkadaşlar. Kesinlikle bu ipi de o kadar uzatabilmemiz de yani bakın arkadaşlar, ip ne kadar uzuyor. Ama hiçbir şey tutamıyor işin kötü tarafı. Arkadaşlar ipi uzatabildiğim kadar uzatacağım. Hazır mısınız? Hadi hadi güzel bir şey. Dibime düştü bu. Ya neyse, ben oyun oynayacağım, burada ip uzatmaya çalışıyorum. Acaba bu ip ne kadar? Arkadaşlar elimizdeyken şuradaki sarılı şey var. Attığımızda oradaki sarılı şey gidiyor. Evet. Ben niye burada oyunun mantıklılığını bulmaya çalışıyorum ki? Hemen şuradan şey kuralım. Nereye kursak, nereye kursak, şuraya kuralım. Bunlar önemli, sonra bunlara yetişemeyiz falan. Yani bunlar uzanamaz falan elimiz. Ocak. İşte geldi. Şimdi demir plakayı nerede yapabiliriz? Şurada demir plaka oluyor değil mi? Evet. Demir plak. Oluştur bir tane bakayım demir plak. Arkadaşlar demir plak oluşturuyoruz. Bu arada arkadaşlar 10 like gelirse bu oyunun devamı gelecek. Oyunun devamının gelmesi için 10 like istiyorum arkadaşlar. Abone olursanız beni sevindirirsiniz. Like atarsanız da like atmış olursunuz. <laughs> Like atarsanız da videonun devamı gelecek işte. Eğer videolarımı seviyorsanız bildirimleri açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Daha çıkmayın hemen, videonun yarısındayız çünkü daha. Evet. Envanter dolu demişti. Bizim bir sandıka ihtiyacımız var. Hemen şuradan bir sandaldan şöyle bir sandık. Sandık için 3 tane de tahtaya ihtiyacımız var. Bitmedik mi şimdi? Tahta için de bayağı bir beklemeye ihtiyacımız var. O zaman arkadaşlar atölyeden birkaç tane daha kurmamız gerekiyor. Atölyeyi kurmak için de bayağı bir şeye ihtiyacımız var. Evet, bir tane daha atölye kuralım. Şu atölyede de tahta üretelim. Ama odunumuz yok.
Bu adamın değişik değişik el yerleri atmasını yani ne değişik ya. Bu adam nasıl oraya kadar uzatabiliyor ki bir şeyi? Aha. Evet oldu iki tane odunumuz. Hadi be kardeşim, seni mi bekleyeceğiz? Oluştu. Bunda bu oluşuyor. Bir tane daha atölyeye ihtiyacımız var. Onun için de 5 tane oduna ihtiyacımız var. Ne oluyor ya? Niye öyle elini falan atıyor bu yer yere? Aa! Köpek balığı ısıracak beni. Hemen koltuk titriyor. Deprem mi oluyor? Ya annemin telefonu çalıyormuş. <laughs> Yaşayan var mı aranızda hiç? Evet arkadaşlar. Köpek balığının kafasına böyle bir şey. Köpek balığını atamıyormuşuz arkadaşlar. Şöyle peki köpek balığı böyle kuyruğundan yakalasak. Gel, gel lan gel, kim büyük lan? Gel lan kim büyük? Abi sen büyüksün abi. Abi <laughs> benim ufak çaplı geri vites.
Biz de Mehmet Bacak çalıştık.
<laughs>
Mehmet eve geldi. Melek geldi.
Evet arkadaşlar, bizim şey atölye. Evet atölye. Aa, atölye. Dındırın. Köpek balığı hiç sandığa saldırmıyor ya. Abi niye şey yapmıyorsun diyenleri duyabilirim.
Nerede?
Kanka niye yapmıyorsun? Cimri misin diyenleri duyabilirim. Evet cimriyim arkadaşlar. Buraya bir şey eklemek istemiyorum. Cimri misin diyenleri duyuyorum. Minnacık yere işte kurulmaya çalışıyoruz biz de arkadaşlar. Biz cimriyiz çünkü.
Sen bugün çok çektin.
Evet arkadaşlar atıyoruz. Hadi şu sandık ya. Sandık atmıştım bak, köpek balığı yiyor. Ve köpek balığının üstünden kanca evet yakalayacağız ki kuyruğundan yakaladım.
Evet arkadaşlar, benim arkadaşlar.
Niye gelmiyor ki? Kuyruğundan yakaladım, balık gelmiyor.
İyi günde herkes olmadı.
Bakalım. Burada tahta üretiliyor muydu? Hayır, reklam girme. Reklam girme. Arkadaşlar ben ne zaman bir oyun oynasam illa Facebook reklamı girecek.
Fatma abla geldi.
Adam benim video çektiğim anla diyor ki bak kardeş şuradan 64 TL verirsen sana reklam çıkartmam diyor.
Çay içtik, kahve içtik, öyle sohbet ettik. Akşam da Arzu'nun burada doğum günü varmış. Eve çağırdılar. Gece
Rüşvet teklif ediyor yani bana.
Gece onlara dedi.
Tamam kardeş anladık.
11 çağırdılar.
Heh.
İkimiz de geldik.
Bakalım 4 tane şey lazım bize. 4 tane odun lazım.
Ya vallahi bilmiyor dedi.
Sayalım. Bir odun.
Kız birini dinleyeceğim dedim vallahi yapmayacaklar dedim.
4 tane lazım değil mi? Evet. Bir odun yaptık. 3 odun. Hadi dördüncüsü de gelsin. Hadi. 6 odun. Dur bir dakika. Ben 3'ten nasıl 6 yaptım? Neyse sorgulamayın arkadaşlar.
Yani burada olmasa olmaz.
Matematiğim biraz kötü olabilir. <laughs> Şunu da yaratalım hemen. Üretmek denir kardeş ona.
Biliyor musun?
Biz nasıl yaratabiliriz ki?
O yüzden söylüyorum.
Bence de yaratıyorum yani. Bir vurmayla oluyorsa bu işler. 3 tane daha tahtaya ihtiyacımız var. Evet hadi hadi hadi, hadi. 2 tane. Tek taşta 2 kuş.
Sen paylaştın.
Hayır evet tek taşta 2 kuş. Düşer. O konserve mi?
Ha, kendi toprağını kendi kendi paylaştın.
Saz, öyle saz mı oluyordu ya? Hadi arkadaşlar hadi. Gene saz bez geliyordu bu oyunda ya. Bu bir. Hadi arkadaşlar dördüncüsü de gelme. Dördüncüsü de gelme arkadaşlar.
Kim bilir abla?
Dördüncüsünün ismi gelme. Evet şuradan da hemen bir üretelim. Üret, oluşturmak, dönmek ne birader?
Allah evet. Sen de biliyormuşsun. Sen de fotoğraf
Kaç tane? 3 taneye ihtiyacımız var herhalde.
Evet, sen de pembe al, senin gözünü açabilirim.
Ezberledik galiba. Şuradan bir tane yapalım.
Gözünü
Evet gene yapacağız. Niye her yeri bununla doldurdun diyenler için videoyu geriye sarabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar hatırlatma yapıyorum ve bir daha odun basacağız şimdi. 2 saat zamanlayıcı niye kurduysam ben de. O değişik değişik zamanlayıcılar çalıyor ya. Aa, suyla konteyner yiyecek çıktı. Arkadaşlar gece oluyor.
Ya, iyice
Gece oluyor arkadaşlar. Videoyu kapatma zamanı geldi ama ben biraz daha oynayacağım. Şimdi arkadaşlar size bu videoda yaptıklarımızı göstereceğim.
Kabri,
Bu videoda neler yaptık hemen onları anlatayım. Bu videoda 5 tane şey yaptık.
Kabrini ne zaman bulacakmış?
5 tane atölye. Bunda demir plaka, bunda ahşap, bunda ahşap, bunda ahşap, bunda ahşap üretiliyor arkadaşlar.
Sen yani
Burada ocağımız var, burada su yerimiz var. Su yerinden su şişesini alıyorum, bir daha oluşturuyorum.
yok yok kabri mi diyordun? Ayşe.
O acıya atacak çiğ balığım yok. Şurada çiğ balığım oldu ama alamıyorum.
İnşallah.
Bakın envanter dolu diyor arkadaşlar.
Gönlünü görseydim.
Alamıyorum.
Yine ben
Envanterimize bakalım arkadaşlar. Sırt çantasından envantere. Susamışız. Bir tane su içelim.
zehir.
Bir tane daha su içelim. 100 oldu.
Zehir.
Bir tane de şey var. Yemek var. Bir tane bundan yiyelim. Bir tane daha yiyelim. Oldu. 100 oldu. Böyle çiçek var.
Acayip inşallah.
Bu çiçek hiçbir işe yaramıyor galiba da. Neyse arkadaşlar.
Allah'ım inşallah.
Diğer hatırlatıyorum yine.
Güzel ama ya.
Kanala abone olursanız kanalımız beni mutlu edersiniz.
Ha?
Like atarsanız dediğim gibi 10 like'da yeni bölüm gelecek.
Çok iyi baktım.
Like atarsanız arkadaşlar 10 like'da yeni bölüm gelecek işte. <laughs> Bu kadar. <laughs> Eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar.
Nasıl?
Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.